Susmadı, susmayacak. T T B susmadı, susmayacak.
T T B biziz, buradayız.
T T B biziz, buradayız. T T B biziz, buradayız.
Değerli basın emekçileri, değerli kamuoyu, destek veren değerli katılımcılar, T T B Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolu Yürütme Kurulu Doktor Derya Bulgur, kolumuzun basın açıklamasını okuyacağım. T T B biziz, buradayız. T T B'nin mücadelesi kadınların mücadelesidir. Bilindiği üzere Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'nin amaç dışı faaliyet gösterdiği iddiasıyla Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yirmi altı on iki bin yirmi iki tarihli davanamesiyle açılan davanın otuz Kasım iki bin yirmi üç tarihli duruşmasında Ankara otuz birinci Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından Merkez Konseyi'nin görevine son verilmesi yönünde karar çıkmıştır. Bu karar hukuki değil, yargı eliyle meslek örgütümüze müdahaledir. Bu karar anayasanın hiçe sayıldığı, kumpas davaların oluşturulduğu, mahkeme salonlarının tiyatroya çevrildiği dönemden bağımsız düşünülemez. T T B'ye yönelik bu müdahale girişimi ilk değildir. T T B tarihi boyunca iktidarlar tarafından hedef alınmıştır. Çünkü Türk Tabipleri Birliği ölüm cezalarına, savaşlara, eşitsizliğe, mesleğimizin onursuzlaştırılmasına, haklarımızın gasp edilmesine karşı durmuş, yaşamdan yana, halktan yana, emekten yana, mesleki değerlerden yana tutumundan bir gün bile geri adım atmamıştır. Bugün de Türk Tabipleri Birliği'nin değerleri A K P ve koalisyonlarının iktidarını rahatsız etmektedir. Peki nedir iktidarı rahatsız eden bu değerler? Kadın katillerine karşı kadın cinayetlerini durdurma mücadelesi vermektir. Neoliberal patriarkal sağlık anlayışına karşı kadın sağlığını koruma, geliştirme amacıdır. Kadınların kazanımlarına sahip çıkma, İstanbul Sözleşmesi'nden ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanundan vazgeçmeme ısrarıdır. Eve sığdırılmaya karşı sokakları terk etmeyen kadınların yanı başında olmaktır. Nefret politikalarını körükleyenlere karşı L G B T artılar vardır demektir. Tarikatlarda çocuk istismarlarına karşı sessiz kalmamaktır. Cinsiyetçi tıp eğitimini değiştirme hedefidir. Ücretsiz H P V aşısı talebidir. Kadınların nitelikli üreme sağlığına ücretsiz erişim mücadelesidir. Her kadının sağlıklı koşullarda güvenli ve ücretsiz kürtaj hakkını savunmaktır.
Türk Tabipleri Birliği'nin sağlıklı toplum mücadelesi için yürüttüğü tüm bu mücadeleler kadın düşmanlarını, sağlığı ticarete dökenleri, kadın sağlığına kör olanları rahatsız etmektedir. Özellikle pandemi döneminde halktan gizlenenleri, söylenen yalanları açığa çıkaran Türk Tabipleri Birliği'nden adeta intikam alınmak istenmektedir. Ancak Türk Tabipleri Birliği, Doktor Aynur Dağdemir'i öldüren sistemin karşısında hastanede, intern Doktor Nidanur Nergiz'in adalet arayışı için mahkeme salonunda, Akbelenli kadınların yanında ormanda, feminist gece yürüyüşlerinde sokaklarda, Hatay'da, Adıyaman'da, çadırda, yaşamın olduğu her yerde yaşamdan yana tutum almıştır, almaya devam edecektir. Biz kadın hekimler ve bugün burada olan tüm kadınlar, Türk Tabipleri Birliği'nin mücadelesi kadınların mücadelesi diyor. Kadınlar olarak bu mücadeleyi büyüteceğimizi bir kere daha deklare ediyoruz. Hatırlatalım, karanlık mücadeleyi doğurur, biz de bu karanlığa inat buradayız. Türk Tabipleri Birliği biziz, Türk Tabipleri Birliği susturulamaz diyoruz. Sel gider, kul kalır.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Türk Tabipleri Birliği Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolu olarak yaptığımız açıklamalara İl Kadın Platformu bileşenleri olarak dayanışma ve destek gösteren tipli kadınlar, üniversiteli feminist kadınlar, Halk Evci Kadınlar, Dem Kadın Meclisi, İ H D'li Kadınlar, Eğitim Senli Kadınlar, İlmek Kadın Derneği, Dev Sağlık İşli Kadınlar, Devrimci yetmiş sekizler Federasyonu, KESK Kadın destek vermiştir, dayanışmasını göstermiştir. Bugün burada açıklamayı beraber yaptık. Çok teşekkürler.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
T T B biziz, buradayız.
T T B biziz, buradayız. T T B biziz, buradayız.
Değerli basın emekçileri, çok